Merhaba arkadaşlar. Xi'an bölgesinden arkadaşım bir çuval kavun desem kavun değil. Yani bir meyve ama tam anlayamadım. Şu anda bir bakalım ne meyvesi gelmiş. Ey maşallah. Evet, evet, bu nedir? Bu nedir? Şöyle bir göstereyim tam olarak. Arkadaşlar bu meyve ne meyvesi? Birazdan içini açacağım. Sizlerin görmesini istiyorum. Sürpriz düşünün ve bu meyvenin ne olduğunu yorumlar kısmına yazın. Arkadaşlar meyvemizi aldık. Bıçağımızı koyduk önümüze. Bu meyveyi ismini söylemeyeceğim meyvenin sonuna kadar. Hatta soyduğumuz zamana kadar. Şimdi başlıyoruz soymaya. Kavun gibi soyuyorum bildiğin. Bildiğiniz. Böyle bizim Türkiye'de de var aslında bu bundan. Ama neden bu kadar farklı bilmiyorum. Yani ilginç, kabuğu çok kalın. Kabuğu çok kalın olduğu için bildiğiniz kavun karpuz gibi kesiyorum. Tüm soyacağım. Şimdi küçük bir kısmını soyayım. Bayağı kalın ve yumuşak kabuğu. Suyu gözüme kaçtı. Devam edeyim. Şu kısımları kesmemiştim. Bu kısımları da keseyim. Suyunu görüyor musunuz? Her tarafa suyu çıktı. Ve gözüme falan da geliyor. Tabii ki bunun kolay soyulma yöntemi vardır ama ben bilmiyorum. Cumhuriyet ciga. Yozu. Çincesi yozu. Bir an unuttum Çincesini. Ya tadı da kabuğundan gelen su ağzıma geldi, çok kötü. Arkadaş meyvenin kendisi yok. Meyve soy soy bitmiyor. Bitti galiba. Ha şu kabuğu kalmış. Bulay. Ben bu.
Hello，Hello，Hello，Hello。
Okey. Açın.
哎，柚子，
这个什么？柚子，好吃吗？
好吃，非常的富，非常的棒。
呃，中国中国有很多，哪里有？
对，
广东
广东肇庆也有，嗯、茂名也有，三亚也有。
啊，广东，妈没有。Hmm. Çin'in güneyinde çok fazla varmış ve Çinliler de bunu çok seviyormuş.
How?
好，
Ulan nasıl bir meyveymiş? Neyse kesim ya. İsmini söylüyorum. Greyfurt. Arkadaşlar bizim oradakiler daha böyle ayrı bir şey. Şöyle bir açayım. Bizim oradakiler daha güzel, böyle kırmızısı falan var içinde böyle. Çekirdeği dolu, kabuğu çok büyük. Kendi de büyük aslında. 你喜欢吗?
喜欢，非常喜欢。
Hmm, çok seviyormuş.
约一下那个配合交易这边，明天最好把身份证带上，还有那个我那个
Ulan nasıl? Allah Allah. Elimizi ayağımızı kestirecek ya. Vay arkadaş ya.
不然比较麻烦。
En sonunda greyfurtumuzu kestik. Yani şundaki çekirdeğe bakar mısınız? Arkadaşlar kocaman kocaman. Ve ayrıyeten meyvenin sağını soyuyorsunuz, solunu soyuyorsunuz. Sadece içinde küçük bir parça kalıyor. Yani bu kadar zahmete bu meyve yenilir mi? Yani çok düşünmüyorum. Şimdi bir tadına bakıyorum. Hmm. Ekşimsi bir tadı var. Ama Türkiye'dekilerini tercih ederim. Hmm. Okay. Görüşmek üzere. Beni takip edin. Instagram'dan olsun, YouTube'da olsun. Yeni yeni videolar gelecek. Uzun bir süre video çekmedim ama işlerim vardı. Şimdi videolar tekrar başladı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.